Son düdük geldi. Galatasaray 4-1 kaybetti AZ Alkmaar deplasmanında. Fenerbahçe Anderlecht'i 3-0 yendi. Geceye müthiş bir başlangıç yaptık ama sonrasında Galatasaray'ın performansı hakikaten kalp kırıcıydı. İyi bir oyun ortaya koyamadı Sarı Kırmızılılar. İlk yarıyı geride tamamladık 2-1'lik skorla ve Kaan Ayhan'ın 51. dakikada ikinci sarıdan kırmızıyla oyundan atılmasının ardından 57'de Klasi, 66'da Wolfe sahneye çıktı. AZ Alkmaar 4-1 kazandı. Roland Sallai'nin muhteşem bir gol attığını belirtelim ama çok anlamlı durmuyor neticeye baktığımız zaman. Umarız ikinci maçta Galatasaray dengeleri tersine çevirir. Sallai'nin golü de bir şekilde bir anlam kazanmış olur. Mutlaka televizyonunu şimdi yeni açan izleyicilerimiz olacak. Belki son sözü az önce size vermiştim ama yine hocam sizle bir başlangıç yapalım istiyorum.
Yapalım.
Çünkü izleyiciler şimdi ekran başına geçiyorlar. Galatasaray'ın AZ Alkmaar performansıyla alakalı konuşuyoruz ve neden bu kadar kötü bir neticenin ortaya çıktığına dair yorumlarımız olacak. Sizin ilk tespitiniz nedir? Eksikler var tamam ama eksikler dışında da sahaya 11 oyuncu çıkıyor. Bu 11 oyuncudan doğru verimi alabildim Okan Buruk.
Mutlaka benim için çok önemli olan bence şu konuyu önce konuşmak lazım. Evet, Galatasaray böyle bir mağlubiyeti hak etmeyecek veya böyle bir mağlubiyeti hiç yaşamayacak bir kadroya sahip, imkanlara sahip. Futbolda her zaman beklenmeyen kazalar olabilir. Galatasaray henüz Avrupa'dan elenmiş değil. Ama elenmiş olsa bile şu an Galatasaray hala 6 puan farkla lider. Bu sene şampiyonluk çok önemli. Şampiyon olacak bütün takımlar için çok önemli. O yüzden Galatasaray bu farklı mağlubiyetin <clears throat> beraberinde getirdiği üzüntüyle sakın ha takımını, teknik heyetini yıpratmasın. Çünkü bu teknik heyet veya bu takım son 2 senede bu başarıları elde etmiş, bütün rekorları kırmış bir teknik heyet, bir takım ve yaşam devam ediyor. Lig devam ediyor.
Hocam yalnız o tepkiler var şu anda çok.
Bakın tepki olacak. Burada bir sorun yok. Bakın ben de eleştiriyorum.
Okan Buruk'u istifaya davet ediyorlar hatta.
Galatasaray'a bakın. Ya Okan Buruk gibi bir hocayı bugün bu mağlubiyetten sonra istifaya davet etmek tamamıyla benim gözümde futbolun ruhuna ters düşen bir anlayıştır. Ülkemizde şu gerçeği de biliyoruz. Bıraktık rakipleri her camianın içinde bile tamamıyla bugünü bekleyen, aman hocayı eleştireyim, aman takımı eleştireyim diye bekleyen çok büyük bir kitle var.
Hocam bir şey sorabilir miyim izninizle? Bu maç Okan Buruk'a mı yazar bu skor, bu hezimet?
Tabii. Okan Hoca da tabii ki burada sorumluluk üstlenecektir. Yani sadece o değil ama biz çok geniş bir analiz yapacak olursak, bakın kadro eksik.
Neden eksik? Tamam sakatlar var.
Evet.
Tamam cezalılar var. Ama bir tarafta da sizin kadronuzda oynatmanıza rağmen, kadronuzda olmasına rağmen Avrupa'ya yazamadığınız futbolcular var. Bu sezon başına kadar gider. Oradaki takım planlamasına kadar gider. Oradaki transferlere kadar gider ve her şey bir tarafa futbolcuların şu anki form seviyesine kadar gider. Yani bugün herhangi bir Türk takımı bugün tamamıyla sahada takım mücadelesi ortaya koysa Galatasaray'ın bugün oynadığı kadar kötü oynamayacağını ben de biliyorum. Ama futbolda en iyi olduğunuz dönemde bile bu tür maçları bütün camiaların yaşadığını yine hepimiz biliyoruz. Galatasaraylı da bu bilinçte olması lazım. Yani bir maç kaybedildi diye vurun abalıya, bu bırakın Galatasaraylı hiçbir kulüp taraftarlığına yakışmaz.
Ama yani bu futbol kültürü Türkiye'de şu anda var.
Eleştiri
Yani 2 sezon, 3 sezondur çok var.
mi eleştireceğiz. Diyeceğiz ki evet Galatasaray'ın geride kurduğu bir üçlü var. Orada en çok aksayanlardan biri Berkan'dı. Oradan Galatasaray'ın verdiği ciddi ataklar var. Ya niye Berkan sol stoper olarak oynuyor? Orta sahanın solunda Jelert başladı. Sezon başından beri Jelert'in ortaya koyduğu performansı biliyoruz. Onun alınmasına kadar git, onun form seviyesine kadar yine dünya kadar eleştiri getirebilirsiniz. Ama ben şunu biliyorum. Galatasaray kadrosunda olan belki de geriden başlayıp ilk 11'e en uzak futbolculardan bir 11 kursanız böyle bir oyunu bugün sahada görmemek lazımdı.
Evet.
İşte bu da bazen nasıl muhteşem performanslar bir istisnaysa bugünkü gibi kötü yönde istisna olan bir performans gördük Galatasaray'dan.
Cem Hocam, ilk yorumunuzu merak ediyorum.
Kerem, ben her şeye rağmen Galatasaray'ın bugün çözülmesindeki en büyük nedenin Kaan'ın atılmasından dolayı olduğunu söylüyorum. Çünkü ne olursa olsun yani bazı maçlarda iyi oynamayabilirsiniz. Doğru bir diziliş de olmayabilir ama sahada kötü koşamazsınız. Dolayısıyla Galatasaray'ın fizik kalitesinde hem problem olduğu gibi ama oyunu atılana kadar Kaan 2-1'de tutan bir Galatasaray vardı. Bence iki maçlı, iki bacaklı maçlarda bu stratejiye, bu plana sadık kalmak çok önemliydi. Belki de 2-1'de Galatasaray'ın bugün belki de oyun yapısına çok uymayan başka bir 2-1'i oynamak icap edecekti oyuncu atıldıktan sonra, eksik kaldıktan sonra. Şimdi Galatasaray bence bunu beceremedi. Atıldıktan sonra oyuncu daha başka girecekse hani Çanakkale geçilmez. İcabında öyle bir senaryo koyacaksın ve öyle bir oyuncu ve sahanın içerisindeki bir oyunu oraya evriltmek lazım. Çünkü rakip ne olursa olsun bir kişi eksik, bir kişi fazla, kendi sahasında oynuyor. Dinamizmi yüksek bir takım, teması seven bir takım, hareketli bir atletizmi olan bir takım, genç bir takım sizi bir şekilde bir alaşağı edecek. Ama siz burada diri durmaya çalışmanız lazım. Bütün fiziksel aktivitenizi Gerektiği kadar diri tutmaya çalışmanız lazım. Ekonomik oynamanız lazım. Şimdi aşağı yukarı 66'dan sonra 90. dakikaya kadar Galatasaray rakip ceza sahasına topla girdi daha bir kere o süre içerisinde. Şimdi bunu seçin tamam ama pozisyon vermemeye çalışın. Daha temaslı oyun oynayın. Rakibi siz kendi tehlikeli olabilecek yerlerden uzak tutmaya çalışın. İlk golü yediğinizde nasıl bir orada faul yarattıysanız rakibe bir avantaj sağlıyorsunuz. Öyle yetenekli, duran topla yetenekli kullanan oyuncuları var ki orada da barajda ben son derece hatalı olduğunu düşünüyorum barajın. Golün de frikikten gelmesinin nedenlerinden biri de o olduğunu düşünüyorum. Hemen arkasından golü bulup arkadan 2-1'i Barış Alper gibi deneyimli, tecrübeli ama bölgedeki orijinal oyuncu olmadığı için yapmış olduğu hatadan iki tane gol yiyorsunuz. İki tane yediğiniz gole bakın. Bir tane sizin yarattığınız bir frikik atışı, bir tanesi de size rakibe hediye ettiğiniz bir penaltı atışı. Şimdi bundan sonra Galatasaray takımı bir dirildi bir ara. Yani kendi o hani beğendiğimiz oyun gücüne ulaştığı bir Galatasaray oldu. Bu Galatasaray'ın ilk devrenin sonuna kadar sürdürebilseydi bu oyunu, 2-1 ile girseydi, böyle girseydi hakikaten şey olacaktı. Yani daha iyi olacaktı ve ikincisinde de Galatasaray'ın atılana kadar da oyunun çehresini değiştirecek bir oyun dizilişine girmesi lazım. Ben açıkçası Galatasaray'ın saha içerisindeki dizilişinin bu eksik oyunculardan dolayı bir kere herkes bir şey başladı. Yani isteksiz gibi. Böyle bu seçilen 11 biraz içine sinmeyen bir 11 olarak gözüktü hepimizin gözüne. Ama her şeye rağmen Okan Buruk kenardan oyunu tutmak için özellikle de kartlara dikkat edecek ve kartların alınmaması, kolay kart alınmaması için oyunculara yapılacak ikazlar da çok önemliydi. Bence benim gözümden baktığım zaman şahsi fikrim Kaan'ın atılmasından sonra Galatasaray'ın oyunu 2-1'de tutamamasının en büyük neden olduğunu düşünüyorum.
Murat Özbostan, ilk değerlendirmenizi alayım. Sorularım olacak. 4-1'lik bir yenilgide sizce ana faktörler neler?
Galatasaray'ın rahatlığı, bu maça iyi hazırlanamaması. Yani kafa olarak bu maça ciddi derecede Galatasaray hazırlanmamış. Şimdi zaten Galatasaray uzun zamandır bakıldığı zaman maçlarına da şöyle çok iyi top oynadığı falan yoktu.
Kendi ortalamasının altında haftalardır.
Rakibi de yani haftalardır kendi dediğin gibi çok doğru söyledin. Kendi ortalamasının altında, taraftarı da mutlu eden bir performans yok ama kazanıyordu.
Evet.
Zor da olsa kazanıyordu. Şimdi bakıldığında şöyle bir geriye dönersek, grup seviyesine dönersek Ve işte biraz önce dedik Sanchez yok, Torreira, Osimhen ama tamamen de bu maçı şimdi bu farklı mağlubiyeti bu adamlar yok. Galatasaray bundan dolayı da farklı mağlup oldu diye de okumanın da bir alemi yok. Sonuçta sahada oyuncular var mı? Var. 11 kişi çıkmış mı? Çıkmış.
Ve çıkan 11 kişinin Galatasaray'da Okan Hoca'nın elindeki malzemenin de AZ Alkmaar Teknik Direktörü'nün elindeki malzemeye göre daha kötü olduğunu herhalde kimse söyleyemez.
Galatasaray formasını hayır, daha iyisi.
Evet, çıkan 11.
Daha iyisi olduğu bir gerçek. Yani oyuncular olmadığı, sakatlıklar olabilir, o olabilir, bu olabilir.
Evet.
Icardi de yok 3 aydır mesela baktığınız zaman.